Şu Tuncer Bakırhan'ın duruşuna bakın. Oradaki herkes tek sıra halinde ellerini kavuşturmuşlar. Birer emir eri haline gelmişler. Ve bu tablo üzerinden Türkiye'nin sosyalistlerin, solcularının önce kendilerine sormaları lazım. Bir, DEM çatısı altında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiş olan solcular bu saatten sonra bu tablo karşısında ne diyecekler? Yani kendilerine halen solcu diyebilecekler mi? Birinci soru bu. Artık bağımsızlıklarını sağlayabilecekler mi? Bu o kadar hazin ve bu kadar acı bir tablo ki Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı'na belli bir saygı göstereceğiz diyorlar. Fakat ölçüyü tutturamıyorlar. Yani Tuncer Bakırhan'ın kabadayılığının bir emir kulluğuna dönüştüğü ortada. O halde böyle ödü kopuyor. Tülay Hanım'ı unutmuşlar. Erdoğan Tülay Hanım'ın kim olduğunu bile buluyor. Bu mu bu mu elle gösteriyorlar. Bu yani artık sizin siyasi parti olarak varlığınızı falan kim olduğunuzu bilmeyerek reddetmiş durumda olan bir Erdoğan var. Kim? Adres kim? Öcalan. Aslında işin doğrusu nedir? Öcalan'ın dışarı çıkıp Öcalan'ın mecliste olup Öcalan'ın siyaset yapmasıdır. Kural bu. Siz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın sizin eş genel başkanlarınızı yıllardır hapiste olması yönündeki tutumunu biliyorsunuz değil mi? Peki ne oldu? Selahattin Bey niye hiç aklınıza gelmiyor? Figen Hanım niye hiç aklınıza gelmiyor? Kayyum meseleleri niye hiç aklınıza gelmiyor? Çünkü talimat almışsınız belli ki. Talimat nereden gelmiş? Öcalan'dan gelmiş belli ki. Şu kendimizi kandırmadan bir kurtulalım arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü durumu Abdullah Öcalan'ın parlamentoda olmasını gerektirir. Neden? Tablo bu. Yani gerçek genel başkan orada, diğerleri burada. Peki biz burada ne yapacağız? Eğer barış istiyorsak, hakikatin peşinden koşmak istiyorsak hakikat nedir? Gerçekten budur. Bir kere bunu burada söyleyelim. İkinci meseleye geçelim ve daha önemli bir meseleye. Şunu söyleyelim. Önemli ve değerli bulduğum bir meseleyi söylemek istiyorum. O da fevkalade önemli. O da bir muhalefet var mı Türkiye'de? Akşam Cumhurbaşkanı oturuyor, karşısına da insanlar diziliyor. Karşısına dizilenlerin kim olduğuna baktığımız zaman Recep Tayyip Erdoğan Bey'in karşısına dizilenlerin tamamının vücut hareketlerine, davranışlarına, tutumlarına baktığımız zaman zaten tablonun ne olduğunu anlıyoruz. Evet, buyurun. Burada işte Numan Bey'den başlayabiliriz. Yine Dem var. Ben hepsini tam tanımıyorum herkese ama Musavat Bey'i görüyorum. Devlet Bey'i görüyorum. Tuncer Bakırhan'ı görüyorum. Yani Türkiye'de, ben bu arada Recep Tayyip Erdoğan'ı kutluyorum. Türkiye'de şu anda Cumhur İttifakı'nın ne olduğunu soruyorsanız Cumhur İttifakı budur. Bu genişlikte güçlü bir ittifaktır. Türkiye Cumhur İttifakı'nın uzlaşısıyla yönetilmektedir. Bunun dışında mecburen kalan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Çok zor aklı başına geldi ama karşısında böyle güçlü bir ittifak var. Şimdi Özgür Özel ne yapacak?
Artık Dem'le ya da Dervişoğlu'yla herhangi bir uzlaşısı olabilecek mi? Yani birbirlerine küfür ediyorlar, Demlilere terörist diyorlar, her şeyi söylüyorlar ama yan yanalar, el pençe divan durmuş insanlar var. Demek ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu kadroyla Trump'la görüştü. Bu kadroyu arkasına alarak bu kadroyla her şeyi oluşturuyor. Dolayısıyla şu anda Cumhuriyet Halk Partisi mecliste yalnız ve işlevsiz olduğunu bence bilmeli. Yeni anayasa yapmaktan tutun, Türkiye'nin bütün meselelerine çözüm bulmaya kadar bu kadro yeterli durumda. Onu söylemek isterim. Bir diğer hususa geleceğim. Önemli hususa geleceğim. O önemli hususta şu, net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Onu da bilmeniz gerekir. Türkiye'deki sosyalistlerin bugün ders alması gereken gündür. Dolayısıyla bu DEM'in çatısı altında parlamentoya girip, DEM'in çatısı altında parlamentoya girdikten sonra esaret altında olan arkadaşlarımızın, tanıyorum hepsini, tek tek isim isim de veririm sonra. Bu saatten sonra soruyorum. Kendi varlıklarını bir kendi siyasetleri olduğunu anlayarak yeniden başka bir hale getirecekler mi? İçinde bulundukları siyasi yapı bu. İçinde bulundukları siyasi yapı Selahattin Demirtaş'ın hakkını bile savunamıyor. İçinde bulundukları siyasi yapı Türkiye'de başka insanların hakkını nasıl savunacak Allah aşkına? Durum bu. Öcalan bir talimat vermiş. Böyle bir süreç sürüyor. Bu sürecin sonunda neler olacağı belli. Türkiye artık Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ülkesidir. Biz de Recep Tayyip Erdoğan Bey'in tıpkı padişahlık sisteminde olduğu gibi kullarıyız. Yani hukuken adı konmadı ama böyle. Ve bunun olması konusunda taş döşeyen herkes kendi payını biliyor. Bunu iyice anlaması lazım. Gazetecisi, siyasetçisi, yetmez ama evetçisi, seçmeni, kanaat önderi, kimi koyarsanız koyun, sanatçısı. Dün şeyde gördüm, beni görünce kafayı çevirdi. Belki Fırat bu önemli. Ya Lale Mansur'u gördüm orada. Bir telaş, Ayşe Barım meselesine ağlayacak neredeyse böyle oturuyor. Ben de geldim duruyorum, uzağında duruyorum hanımefendiyle. Yahu çok merak ediyorum. Lale Mansur televizyonda programa çıkmıştı. Programda sorduğum sorulardan sonra kızmış, öyle duymuştum. Lale Mansur hanımefendi, siz önemli bir insandınız. <laughs> Ama soruyorum, Ayşe Barım arkasından gözyaşı dökerken acaba hiç düşündünüz mü ben ne ettim diye? Yetmez ama evetçilik sürecinde falan, AKP'yle iş görme sürecinde, eşinizin Cemal İştirek'in sonsuza kadar sürecek <clears throat> Cem Mansur işte şefliği sürecinde falan tanıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Taraf gazetesi sizdeydi, Radikal sizdeydi, Yeni Yüzyıl sizdeydi, televizyonlar sizdeydi. Çıkıyordunuz, şakır şakır şıkır şıkır konuşuyordunuz. Peki ne oldu? Gidip de Cumhurbaşkanı'na ya ne yapıyorsunuz? Ay şöyle bir insan değildi diyemediniz mi?
Şimdi gözyaşı döküyorsunuz. Lale Hanım bir gösterge. Türkiye'de gerçekten barışı isteyen insanlar, ben onlardan birisiyim. Ateşkesten dolayı mutluyuz. Ama ben açıkçası Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve içeride rehin olarak tutulan bu kadar siyasetçisi varken Kürt sorununun çözülebileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla buradaki insanlardan biri olamam, olmam. Kürt sorununu Öcalan'a endekslemiş olmanın da milyonlarca insana haksızlık olduğunu düşünüyorum. Öcalan'ın kendince bir önemi, ağırlığı olabilir ama tek başına Öcalan'la bu iş çözülmez. Bu adamın hiçbir kıymeti yok. Bakın dinleyelim.
HDP'liler bu topraklarda nefes aldığı müddetçe sen başkan olamayacaksın.
Evet. Maalesef tablo böyle. Dolayısıyla ben siyaseten Recep Tayyip Erdoğan Bey'i başarılı buluyorum. Uygulamalarıyla başarılı buluyorum. Çünkü normalleşmeyle Özgür Özel'i bitirdi. Ve şimdi Özgür Özel mitingler yapıyor ama mitinglerin tamamında pek çok haksız yere tutuklanmış belediye başkanını dışarı çıkartma çabası dışında bir şey söyleyemiyor. Bitirdi, onunla uğraşıyor. APO'ya gereken mesajlar verildi. Öcalan'la birlikte DEM'i bitirdi. Cumhur İttifakı'na kattı. Dün Musavat Dervişoğlu'nu da yanına alarak yeni bir Mansur Yavaş mı yaratıyor? Özür dilerim, Meral Akşener mi yaratıyor? Onu gördük. Mansur Bey'e başta olmak üzere başka belediyelerin de içinde bulunduğu koşulları da böyle oluşturdu. Velhasıl kelam Erdoğan kendi bildiği noktada devam ediyor. Ve ben buradan görüyor ve düşünüyorum ki Türkiye'de aslında çok acıklı bir hale gelmiş bir yapımız söz konusu. Bu yapı içerisinde Türkiye'nin tek adam rejimi şu tabloyla birlikte 367 mi bulacak, kaç bulacak şu anda bilmiyorum. Ama tek adam rejimi daha da kurumsallaşacak. Erdoğan bir kere daha Cumhurbaşkanı, yani başkan seçilecek ve bu topal sistem Türkiye'de egemen sistem haline gelecek. Daha da vahimi, örneğin Trump gibi isimlere ne tür ödünler verildiğini, ne tür bir tablo olduğunu, çizildiğini bilmiyoruz, bilemeyeceğiz. Çünkü bizim bildiğimiz anlamda bir devlet mekanizması işlemiyor. Bizim bildiğimiz anlamda bir devlet mekanizması işlemediği için de bilmediğimiz bir şey hakkında da fikir beyan etmemiz söz konusu olamaz. Benim çok kabaca söyleyeceğim bu meseleyle ilgili bu.